Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle önemli bir konuyu konuşacağız. Konumuz prestij arkadaşlar. Prestijin önemi, neden prestiji yüksek hesaplar istiyorlar? Gelin bunu tartışalım. Ben de gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışayım. Şimdi prestij nedir arkadaşlar? Bakın şurada hemen profili açtığınız zaman kahraman derecesinin altında prestij diye yazıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Prestij ilk 5 şampiyon ortalama taban kahraman puanıdır diyor. Yani şöyle hemen hesaba geliyorum. Mesela bakın şu öndeki ilk karakterlerim var ya arkadaşlar. Kozmik Hayalet Sürücü, Kırmızı Omega, Shang-Chi, Alev Adam ve Warlock. Şimdi bunlar prestijimi etki eden karakterler. Neden etki edenler? Bunlar mesela kopyalı olması önemli. Prestiji etki etmesi için kopyalı olması gerekiyor ve kopya sayısının yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir değişiklik olabilir. Mesela Nick Fury Warlock'tan prestijli bir karakterdir mesela diyelim. Bilmiyorum şu an prestijli mi? O prestijine bakmak lazım. Sıra değişebilir. Mesela Warlock'un yerinde Nick Fury olabilir ama Nick Fury'nin kopya sayısı 20 olduğu için prestije etki etmez. Tam tersine Warlock, yani 91 kopyayla Warlock prestije etki eder arkadaşlar. Bunu bir anlayalım. Çünkü bu önemli bir konu. Neden prestije önem verildikte buna bağlı olarak anlatmaya çalışacağım. Yani ben de bildiğim kadarıyla önceden ben global puanın önemli olduğunu düşünürken global puanın önemli olmadığını yavaş yavaş <laughs> öğreniyorum. Yani yavaş öğreniyorum. Maalesef milletin ilk anlayışını biz 4-5 gün sonra anlıyoruz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Daha doğrusu <laughs> ben kendim hakkımı helal edeyim çünkü bende biraz sıkıntı var diyeyim. Şimdi arkadaşlar ben prestije önem veren bir hesap değilim. Ama elimdeki hero'lara taşları basıyorum ve yararlı olan hero'lara basıyorum. Mesela benim gördüğünüz gibi Kozmik Hayalet, Kırmızı Omega, Shang-Chi, Alev Adam ve Warlock. Bu karakterler kesinlikle her yerde kullanabileceğiniz karakterler. Nasıl her yerde kullanabilir? Bunlar üst seviye bir karakterler olduğu için her yerde. Mesela prestiji etkilemek için millet gümüş sörfçüyü R3 atıyor, kopyalıyor ve son seviye 200 kopyaya basıyor. Ben öyle bir şey yapmam çünkü gerçi bende yok. Olsa yapmam çünkü benim hesabım o kadar iyi değil. Yani benim hesabım iyi ama o seviyede iyi değil. Yani o seviyedeki hesaplar ne bileyim işte Canver'in oynadığı ASR gibi, Kenop gibi, GT40 gibi bu hesaplar, bu ittifakta olan hesaplar. O yüzden arkadaşlar bizim amacımız hesabımızı daha ileri taşımamız. Onlar hesabını taşımışlar, artık başka boyutta düşünüyorlar.
Eğer siz de tabii mesela şimdi elinizde Thor vardır, beceri sınıfı Thor. Onun da prestiji yüksek. Gümüş Sörfçü vardır. Onun da prestiji yüksek. Gider onlara 200 kopya R3 yaparsınız ki prestijiniz çok yüksek olur. Orası ayrı. O sizin bileceğiniz iş ama ben şu an için böyle götürüyorum. Prestijin önemi neden önemli diye gelirsek şöyle bir ittifak macerasına girelim arkadaşlar. Bakın şurada prestij yazan bölüm var. 12.059 yazıyor. Bu 12.059 ne demek oluyor? Bizim ittifak macerasında bütün ittifakın ortalama derecesi oluyor arkadaşlar. Yani biz buna göre de ayrıyeten puan alıyoruz. Hem K7.5 oynadığımız için ayrıyeten puan alıyoruz. Hem de prestijimize göre sıralamamız belirleniyor. Ona göre de puan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi prestij neden önemli dedik? Mesela ASR'de biliyorsunuz ki hile oldu diye Kabam ASR'yi Platin 1'e düşürdü. Bu gerçek mi doğru mu onu bilemeyiz tabii ki. Ben mesela dün Canvel'in kanalını izliyordum, canlı yayını. Yani genelde kaçırmamaya çalışıyorum. Hepsini kaçırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Seviyorum bu oyunu. O yüzden hoşuma gidiyor izlemek. Canvel gerçekten oyunun üstadlarından birisi. Onun ittifakında 14.000 prestijin üstünde birisi var. İşte bu arkadaş hile yaptığı varsayılıyor. Yapmadım diyormuş ama yapsa da adamı ittifaktan atmıyorlar. Neden atmıyorlar? Çünkü adamın 14.000 prestiji var. İttifağı olumlu yönde etki ediyor arkadaşlar. İşte bu yüzden ittifaklar yüksek prestij istiyor. Prestiji düşük olan arkadaşları istemiyorlar. Yani prestij ittifağı bir üst kademeye çıkaracak potansiyele sahip. Global puan değil arkadaşlar. Tabii ki el becerisi de istiyor. Bu prestijin varsa el becerinin de olması gerekiyor da. Ama önemli olan ilk noktadaki şey prestij arkadaşlar. Burada ittifak macerasında etki etmesi için daha yüksek puanlar alabilmek için prestij önemli. Ben böyle biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam doğru, benim yanlışımı düzeltmek isteyen arkadaşlar yorumlara ekleyebilir arkadaşlar. Bu konu önemli. Siz mümkün olduğunca prestijinizi yüksek tutmaya çalışın. Ama önemli olan tabii ki elinize işinize yarayacak heroları yükseltin. İşinize yarayacak heroları kopyalayın ve onların kopyalarını yükseltin arkadaşlar. Kopya önemliyse tabii. Mesela Nick Fury'e kopya önemli değil. Ona gider bir tane uyandırma basarsınız yeter size. Ama siz derseniz ki Nick Fury'nin prestiji yüksek arkadaş, ben bu adama gideceğim 200 kopya basarım. Bu tabii ki sizin inisiyatifinizde prestiji yüksek diye basabilir, Thor'a basmayabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz iş. Yine prestijiniz yükselir arkadaşlar. 5 yıldızlarınız varsa artık 5 yıldızlı özgünlük taşlarını bulmak kolay. Hemen 200 kopya çıkartın arkadaşlar. Kimleri 200 kopya çıkartacaksınız? Bunları İzleyerek, görerek öğrenebilirsiniz. Mesela işinize yaramasını istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Doktor Doom 200 kopya işe yarayan karakter. Biliyorsunuz ki dünyadaki ilk R4 herhalde Doktor Doom'du. Çünkü hem prestiji yüksek hem özellikleri üst seviye bir karakter. Yani oyunun en iyi herolarından birisi. Gümüş Sörfçü tabi prestijde bir numara ama mesela adam bunu kullandığı için Doktor Doom'u yükseltiyor. Çünkü önemli olan şey hem işinize yarayacak hem de prestiji yüksek olacak arkadaşlar. Mesela Kozmik Hayalet şu an hem işlerine yarıyor insanların hem de prestiji yüksek. Yani normalin ortanın üzerinde. O yüzden arkadaşlar. Mesela Kırmızı Omega'nın 200 kopya atarsanız ama Kırmızı Omega prestiji düşük bir karakter. Warlock mesela Tekno sınıfında Warlock'un G99 mu iyi? Herhalde G99'un prestiji ama Warlock'un da prestiji ondan kalır yanı yok arkadaşlar. Mutantlarda mesela Namor prestiji çok yüksek bir karakter. Bu karakterleri elinizdeki taşlara göre yükseltebilirsiniz. Bunları araştıra araştıra öğrenebilirsiniz. Benim anlatmak istediğim şey prestijin önemi arkadaşlar. Prestij çok önemli. Prestije göre ittifaklar alımlar yapıyorlar ve sizin biliyorsunuz ki iyi bir hesaba sahip olmanız için iyi bir ittifakta olmanız gerekiyor. İttifak önemli arkadaşlar. İttifaklardan kalmayın. Neden kalmayın geri? İttifaklardan geri kalırsanız ödüllerden geri kalırsınız. Gelişimden geri kalırsınız. Mesela dün hesaplar 6 yıldızlar, 5 yıldızlar açtı, hesaplarını yükselttiler. Bunlardan geri kalırsınız arkadaşlar. Mesela dün ben gittim 6 yıldız açtık kızımla. Güzel bir karakter geldi. Millet onları videoları paylaştı. Siz paylaşmıyor olabilirsiniz ama millet açarken sizin izlemeniz çok kötü bir şey. Çünkü bunu yaşadım arkadaşlar. Siz de yaşamayın diye söylüyorum. Güzel bir ittifak, güzel bir prestijle olacak arkadaşlar. Tabii güzel bir el becerisi de lazım diyelim. Videomuzu burada kapatalım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Prestij konusunda bildiklerim bunlar. Bilmediklerimi bilen arkadaşlar yorumlara yazabilir. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.